Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Kur'an-ı Kerim'de müdayene ayeti olarak bilinen Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetini değerlendirmeye çalışacağız. Müdayene borçlanma anlamında bu ayet-i kerime borçlanma ile ilgili hükümler bize bildiriyor. Allahu Teala insanlara haramı helali beyan etmiş. İnsanlar kendi akıllarına kalsa bu noktalarda çok yanılabilirler. Çok eksikleri olabilir. Ama Allahu Teala ilgili hükümleri Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Toplumda zenginler var, fakirler var ve fakir olanlar zenginlerin desteğine, yardımına muhtaç. Fakir olanlara karşı zenginler en azından mallarının kırkta birini zekat olarak vermekle mükellef. Ve e, zenginlerin bir başka mükellefiyeti de ihtiyacı olanlara para yardımında bulunmak, yani ödünç para vermek. Buna karz-ı hasen de denilir. Bunun belli esaslara bağlanmış olması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bu esaslar beyan edilmiştir. Ve günümüz şartlarında ve belki de bütün zamanlarda insanlar borçlanma dediğimiz olayla zaten karşı karşıya kalmaktadırlar. Bir kısım insanlar bazılarından borç almakta ve bununla alakalı aralarında bazı muameleler cereyan etmektedir. İlgili ayette Allahu Teala şöyle bildiriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İzâ tedâyentum bideynin, bir borç ile borçlandığınızda, fektub ila ecelin müsemme, belli bir müddete kadar bir borçla borçlandığınızda, fektubuhu, onu yazınız. Yani müddeti belli bir borçlanma var. Bir ay sonra vermek üzere söz gelimi. Müddet belli olacak. Bunu kaydedin, yazın. Vel yektub beynekum katibun bil adl. Aranızda bir katip adaletle, iki tarafa da haksızlık olmayacak şekilde bunu yazsın. Ve la ye'be katibun en yektube. Katip bunu yazmaktan çekinmesin. Yani bunu bir e, angarya görev olarak görmesin, yazsın. Kema allemehullah, yani fel yektub. Allah'ın öğrettiği şekilde e, bunu yazsın. Vel yumlilillezî aleyhil hakku, borçlu durumda olan, yani o borcu alan kimse, o da bunu imla ettirsin. Yani ben falana e, şu tarihte vermek üzere e, Ondan şu kadar borç aldım şeklinde bunu yazdırsın. Vel yettakillâhe rabbe, ve Rabbinden korksun. Yani borcu alırken e, üzerine yatmak için, bunu inkar etmek için değil, doğrudan ödemek için borçlanmayı yapsın. Ve la yebhas minhu şey'e, ve ondan hiçbir şeyi eksiltmesin. Yani bir laf oyununa falan getirip veya bir takım başka şekillerde dalaverelerle o parayı e, kendi parasıymış gibi kullanmaya kalkmasın. Fe in kâne ellezî aleyhi'l hakku sefîhen ev daîfen, eğer e, borçlu olan kimse, üzerinde hakkı bulunan, yani borçlu olan kimse sefih veya zayıfsa, sefih dediğimiz aklı kıt. E, yani bazı insanlar yaratılıştan veya zamanla e, kıt akıllı bir durumda olabiliyor. Aklı pek de ermiyor. E, veya zayıfsa, yani çocuk olabilir veya himayeye muhtaç durumda, e, diyelim çok yaşlı, yaşlılıktan dolayı pek de o kadar işlerini bilmiyor. Böyle bir durumda ise وَلَا يَسْتَطِيعُ اَنْ يُمِلَّ, sefih veya zayıf olmasından dolayı yazdırmaya durumu müsait değilse فَلْيُمْلِلْ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ, onun velisi adaletle bunu yazdırsın. Yani o sefih olana bırakılmasın bu iş. Zayıf olana bırakılmasın. Onun velisi o durumunda olan kimse o bunu yazdırsın. Ve yazdırırken de adaletle yazdırsın. Vesteşhidû şehideyni min ricalikum, ve bu işi yaparken erkeklerinizden iki tane şahidi şahit olarak tutun. Yani falanların şehadeti altında e, şahitliğiyle böyle bir borçlanma olayı olmuştur diye e, verecek taraf, alacak taraf gibi bunları yazın. Fe in lem yekûnâ raculeyni, eğer şahit olarak iki erkek yoksa fe raculun ve, ve imraetâne. Bu durumda diyelim bir erkek var. Ee, diğer bir erkeğin yerine iki tane kadın şahit olarak getirin. Mimmen tardavne mineşşühedâ. Yani razı olacağınız şahitlerden, güvendiğiniz şahitlerden bu şekilde bir erkek iki kadın şeklinde şahit getirin. En tadille ihtahuma fe tuzkir ihtahumal uhra. Ta ki bunlardan birisi şaşıracak olursa diğeri ona hatırlatsın diye. Ve la ye'be şuhedâ'u izâ mâ du'u. Şahitler davet edildiklerinde bundan geri kalmasınlar. Gereğini yapsınlar.
Ve la tes'emu en tektubuhu sagiran ev kebiran ila eceli. Az da olsa, çok da olsa, büyük de olsa, küçük de olsa bunu yazmaktan usanmayınız ve bunları kaydediniz, yazınız. Zalikum, işte bu sizin için aksatu indallah, Allah katında daha adil bir durumdur. Ve akvem lişşehade, ve şehadetin hakkını verme noktasında daha münasiptir. Ve edna ella tertabu, birbirinizden şüphelenmeme hususunda daha ihtiyata uygun olandır. Tedbire muvafık olandır. İlla en tekuna ticareten hadiraten tudiruneha beynekum. Ancak aranızda deveran eden, meydana gelen hazır bir ticaret, peşin bir ticaretse o zaman bunda bir beis yok. O zaman yazmazsınız. Feleyse aleykum cunahun ella tektubuha. Bu durumda yazmam, onu yazmamanızda bir vebal yoktur. Ve eşhidu izâ tebayatum. Dolayısıyla karşılıklı alışveriş yaptığınızda buna da şahit getiriniz. Ve la yudarra katibun ve la şehid. Ne yazan ne de e, şahit durumda olan zarar görmesin. Ve in tef'alu, eğer zarar görecek olurlarsa, onları zarar dide edecek olursanız, fe innehu fusukun bikum, bu haktan çıkmak anlamına gelir. Allah'a itaatten çıkmış olursunuz. Vettegullah, Allah'tan korkun. Ve yuallimukumullah, Allah size öğretmektedir. Haramı helali öğretmektedir. Vallahu bi kulli şeyin alim, ve Allah her şeyi bilendir. Değerli izleyenlerim, bu bir sayfada yer alan hükümlerde gerçekten de borçlanmayla alakalı e, hükümler ayrıntılı bir şekilde açıklanmış. Günümüzde e, gerçekten insanlar zaman zaman e, borçlanma durumuyla karşı karşıya kalıyor. Ancak e, insanların birbirine itimadı çok zarar gördü. Bazı insanlar borçlandı ama borcun üzerine yattılar. Borçlarını ödeyebilecekleri halde ödemediler. Yani ödeyememe ayrı bir durum. Bu bir mazeret sayılabilir. Diyelim bir ekonomik kriz olmuştur. E, o ekonomik krizde bir kısım insanlar gerçekten e, borçlarını ödeyemez bir hale gelmişlerdir. Ama borcunu ödeyememek ayrı, borcunu ödememek ayrı. Bazı insanlar göz göre göre imkanları varken borçlarını ödemez bir duruma geldiler. E, bu durumda e, başkalarına yardım edebilecek olan, e, borç verebilecek olan bazı zenginler de artık itimatları sarsıldığından e, kolay kolay borç vermez bir hale geldiler. Bu toplumumuzda ciddi bir yara.
Halbuki İslamiyet'te e, faize alternatif olarak karz-ı hasen müessesesi vardır. Yani e, faizle birisinden para almak değil, ondan faizsiz bir şekilde ödünç almak vardır. Ödünç alındığında bu e, yazılır, kaydedilir ve o tarihte zamanı geldiğinde e, bu geriye ödenir. Şayet e, çok ciddi mazeretler varsa ondan ek bir mühlet istenebilir. Ama mümkün olduğunca ek mühlete girmemek lazım. Yoksa borç verebilecek olan insanlar bakıyorlar ki suistimal ediliyor. Kendileri bu defa e, bir takım ödemelerinde sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bundan dolayı e, parası olsa bile e, kolay kolay borç vermez bir hale gelebiliyorlar. Burada e, bunun yazdırılması herhalde noterlik gibi bir müesseseye de e, bir ihtiyacı ortaya koyuyor. Yani noterlik bu ayet-i kerimeye dayandırılabilir. Noterlikte şahitler de var ve noterlikte e, bu zapturapt altına alınıyor, imzalı, belgeli bir şekilde her şey net olarak orada ifade ediliyor. Ancak tabii her borçlanmada notere gitmek anlamında da değil, insanlar kendi aralarında da bunu yaparlar. Bunun kaydedilmesinin çok yönlerden faydası var. Şöyle ki, insan unutabiliyor. Diyelim birisinden borç aldı, bin lira borç aldı. Bir başkasından da diyelim aldı. Ama dalgınlığına geliyor, zamanla ne zaman ödeyecekti, ne kadar ödeyecekti, miktar hususunda bile problemler olabiliyor. Bu gibi problemleri yaşamamak açısından ayet-i kerimede tavsiye edildiği şekliyle, bildirildiği şekliyle az da olsa çok da olsa yazmak gerekiyor. Hatta sadece bunu yazıda bırakmamak, iki tane şahidi de şahit olarak bulundurmak. Eğer iki tane erkek şahit yoksa bu defa bir erkek şahit, iki tane de diğer erkeğin yerine bayan şahit getirmek gerekiyor. Burada belki şu da kısaca temas edilmesinde fayda olabilir. Neden bir erkeğin yerine iki kadının şahitliği? Burada kadına acaba bir haksızlık mı ediliyor? Neden kadının şahitliği erkeğe denk sayılmıyor? Değerli izleyenlerim, genelde kadınlar daha çok ev işleriyle meşguldürler. Bu gibi ticari meselelere pek de muhatap olmazlar. Bu açıdan hüküm ekseriyete göre verilir. Özellikle günümüz şartlarında kadın ticari hayatında içinde, para işlerinin içinde, belki erkekten çok daha fazla bu işi bilen kadınlar da var. Ama hüküm böyle istisnalara göre değil, genele göre verilir. Bu açıdan Kur'an-ı Kerim'deki bu hüküm toplumların genel yapısını nazara alan bir hükümdür. Dolayısıyla bu gibi durumlarda genelde kadın ticaretten uzak olduğundan, fazla bilmediğinden bir tek kadının değil, yanında bir kadının daha destekleyici unsur olarak bulunması, biri unutursa diğerinin hatırlatması bir esas olarak Kur'an-ı Kerim'de kabul edilmiştir. Bunları ana hatlarıyla ifadeden sonra tekrar ayetin başına dönmek istiyorum. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Allahu Teala'nın bizlere bu şekilde hitap etmesi çok büyük bir mutluluk vesilesidir. Alemlerin Rabbi bizlere hitap ediyor. Ey insanlar, ey iman edenler, bu gibi ifadelerle bizlere iltifatta bulunuyor, taltif ediyor. İzâ tedâyentum bideynin, bir borç ile bir borçlanma durumu olduğunda, ile ecelin müsemme, belli bir süre sonra vermek üzere bir borçlanma olayı olduğunda, fektubuhu, bunu yazın. Demek ki borçlanmada müddetin belli olması lazım. Yani birisinden diyelim bin lira aldık, eh ben sana uygun bir zamanda veririm. Bu uygun değil. Ve bunun müddeti belli olmalı. Bir ay veya üç ay veya bir yıl ne kadarsa bunun müddeti belli olmalı. Ne zaman verilecek? Ona göre diğer tarafta bilmeli ki falan tarihte bana bu para geri dönecek. Özellikle bu ticari hayatta çok mühim. Çünkü ticaretin içinde olanlar nereden ne gelecek bunun hesabını yapıyorlar. Birine borç vermişse falan yerden şu kadar para bana nasıl olsa gelecek diyor. Adımını ona göre atıyor. Bu açıdan borçlanma olaylarında müddetin belli edilmesi lazım. Ne zaman ödeneceği ve ne kadar miktar olduğu belirlenmesi gerekir. Vel yektub beynekum katibun bil adl. Aranızda bir katip adaletle bunu yazsın. Net olarak bunu yazsın. Ve la ye'be katibun en yektube kema allemehullah. Allah ona öğrettiği gibi katip bunu yazmaktan çekinmesin. Fel yektub, yazsın. Vel yumlilillezî aleyhil hakku, ve borçlu durumda olan kimse bunu imla ettirsin. Yani ben falan tarihte falan şahıstan şu kadar parayı e, falan tarihte vermek üzere aldım şeklinde net ifadelerle bunu yazdırsın. Vel yettegillâhe rabbe, ve Rabbinden korksun. Yani borçlu olmak e, kolay bir şey değil ama biraz da kaçınılmaz bir durum. Zenginler bile zaman zaman borçlanabiliyorlar. Devletler borçlanabiliyor. Böyle olunca e, borçlanmak da hayatın bir realitesidir. E, eğer e, birbirimize borçlanma olmazsa insanlar bu defa faizle borç alacaklardır. Ve bu da piyasada bir takım dengesizliklere sebebiyet verecektir. Bu açıdan e, borçlanmayı bir realite olarak görmek ve ona göre değerlendirmek gerekiyor. Ve borç alan kimselerin ödeme niyetiyle bunu almaları gerekiyor. Yani ben alayım da eh durum müsait olursa veririz, yoksa bunun üzerine yatarız gibi hesaplar yapılmamalı. Ödemek niyetiyle e, insan borçlanmalı.
وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا. İşte Rabbinden korksun borçlanan kimseler ve o borçtan e, en, en ufak bir haksızlık yapmasın, ondan bir şey noksanlaştırmasın. فَاِنْ كَانَ الَّذ۪ي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَف۪يهًا اَوْ ضَعِيفًا. Eğer borçlu kimse sefih veya zayıfsa, yani kendi kendini idare edecek durumda değil, aklı kıt veya yaşlı, böyle bir durumdaysa وَلَا يَسْتَطِيعُ اَنْ يُمِلَّ, kendisi yazdıracak durumda değil. فَلْيُمْلِلْ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ. Bu durumda velisi devreye girer ve velisi yazdırır. وَاسْتَشْهِدُوا شَهِدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ. Erkeklerinizden iki tane şahit tutunuz. فَاِنْ فَاِنْ لَمْ يَكُنَا رَجُلَيْنِ, ama iki adam yoksa فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ. Bu durumda bir adam ve iki tane de kadın razı olduğunuz kimselerden şahit olarak getirin. Burada razı olduğunuz kimselerden denilmesi de önemli bir ayrıntıdır. E bazı insanlar var ki yalancı şahit ve onların şehadetlerine itibar edilmez. Güvenilir kimseler olması lazım ve e, bunlar emin kimseler olmalı. Şahitliğin hakkını eda edebilmeli. En tadille ihtahuma fetuzkira ihtahumal uhra. Bunlardan eğer bir tanesi şaşıracak olursa, yanlış hatırında kalmışsa ta ki diğeri hatırlatsın diye. Ve la ye'be şuhedâ'u izâ mâ du'u. Şahitler davet edildikleri zaman bundan kaçınmasınlar. Yani adam sende, başkasının işiyle ben mi uğraşacağım, ee, sakin kafamı dertli hale getirmek istemiyorum gibi düşünmesinler ve şahitlik yapsınlar. Şimdi kefil olmak ayrı, şahitlik yapmak ayrıdır. İşte kefil olma durumunda bir insan e, borçlu olan kimsenin yerine ödemesi gerekiyor. Ama şahit olma durumunda sadece olayın cereyanı hakkında e, o da şahitlik yapmış oluyor. Kendinden çıkacak olan bir şey yok. Bu durumda bundan kaçınmanın bir durum e, faydası da yok. E, Gitmek lazım, şahitlik yapmak gerekir. وَلَا تَسْأَمُوا اَنْ تَكْتُبُوهُ صَغِيرًا اَوْ كَبِيرًا. Küçük de olsa büyük de olsa miktar, bu borçlanılan miktar az da olsa çok da olsa bunu yazmaktan usanmayın. İlâ ecelihi, işte müddetine kadar e, bunu müddetine az zaman çok zaman da olsa bunları yazın. Zâlikum aksatu indallah, Allah katında bu daha adilanedir. Ve akvem lişşehade, şehadetin hakkını verme noktasında daha uygundur. Ve edna ella tertabu, birbirinizden şüphelenmemeniz için daha muvafıktır.
İnsan unutabiliyor veya ölüm olayı olabilir. Yani birisi bir başkasından diyelim bin lira aldı. Ama ortada yazılı bir belge yoksa, şahitler yoksa ölüm olayında her ne kadar o alacaklı olan kimse falanın bana şöyle borcu vardı diye varislerinden istese de varisleri e, bizim ondan haberimiz yok, o bizi bağlamaz diyebilirler. Ama ortada bir belge varsa, bir kağıt varsa, şahitler varsa bu gibi suistimaller olmayacaktır. İlla en tekune ticareten hadiratan tudirunaha beynekum. Ancak aranızda e, çevirdiğiniz bir ticaret, peşin bir ticaretse bunu yazmak gerekmez. Feleysa aleykum cunahun ella tektubuha. Bunu yazmamakta size bir vebal yoktur. Ve eşhidu izâ tebayatum. E, alışveriş yaptığınızda e, bunu şahitlendiriniz. Ve la yudarra katibun ve la şehid. Ve ne katip ne de şahit zarar görmesin. Ve in tef'alu fe innehu fusugun bikum. Eğer bunlar zarar görürlerse bu sizin aleyhinize olur ve hak, hak yoldan sizi çıkaran bir durum olur. İtaatten sizi çıkaran bir durum olur. Vettekullah, Allah'tan korkun. Ve yuallimukumullah, Allah size öğretiyor. Haramı helali beyan ediyor. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilendir. Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda borçlanmayla alakalı hükümlerin yer aldığı Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetini ele almaya çalıştık. Cenab-ı Hak bütün borçlularımıza en kısa zamanda en güzel bir şekilde borçlarını ödemeyi nasip eylesin. Ve devletimize de borçlarını ödemeyi nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.